Meral Arbağ, Covid'le mücadele eden sağlık çalışanlarımızdan biriydi. En ön safta mücadele ettiği virüse geçen yıl Aralık ayında yenik düşüp hayatını kaybetmişti. Acılı babası ayakta durmakta zorlandığı cenazede "Kızım sen git, ben de geliyorum" demişti ve ne acıdır ki bir yıl sonra aynı hastalık onu da hayattan kopardı.
Bizden razı olsun. Kızım sen git, ben de geliyorum kızım. Biz de geleceğiz kızım.
Bir yıl önce tabutu başında kızına böyle veda etmişti. Covid kızı gibi onu da hayattan kopardı.
Babam zaten cenazesinde, ablamın cenazesinde demişti. Kızım sen git ben de geliyorum diye. Tarifsiz bir acıdayız.
Samsun Bafra'da görevli kırk iki yaşındaki hemşire Meral Arbağ geçtiğimiz Aralık ayında Covid nedeniyle hayatını kaybetti. Baba Burhan Taş kızının cenazesinde sen git ben de gideceğim demişti.
Bizden razı olsun. Kızım sen git, ben de geliyorum kızım. Biz de geleceğiz kızım.
Bu sözlerden bir yıl sonra altmış sekiz yaşındaki Taş da Covid'e yakalandı. Hastanede tedavi gören adam hayatını kaybetti. Burhan Taş kılınan cenaze namazının ardından kızının yanına defnedildi.